Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Yeni bir alışveriş videosu ile karşınızdayım. Dünyanın en küçük gimbal'ı olarak gösterilen birçok YouTuber'ın kullandığı DJI Osmo Mobile 3 aldım. Hemen kutusunu açacağım. Bakalım neler çıkacak, nasılmış ürünümüz. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu faydalı bulursanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın. Kutumuzun, ambalajımızın en dışında kullanma kılavuzu yer almakta. Hiç vakit kaybetmeden hemen gimbal kutumuzu açıyoruz. Gimbal'ımız görmüş olduğunuz koruma kabının çantasının içerisinden çıkıyor. Ben çantasını çok beğendim. Gayet sağlam gözüküyor. Yani gimbal'ı rahatlıkla taşıyabiliriz. Gimbal'ı almadan önce kullandığım tripodum çok fazla deforme oldu. Çünkü her yere taşıyordum. Taşırken de asla koruma çantası kullanmıyordum. Direkt çantamın bir yerlerine atıyordum. O yüzden çok fazla deforme olmuştu. Bu tarz ürünlerde korumalı bir çanta kullanmakta fayda var. Elime alır almaz ben işlevini çok beğendim. Her yere oynuyor resmen. Yani çekim yaparken bu çok işimize yarayacak. Telefonumuzla gimbal arasındaki bağlantıyı sağlamak için telefonumuza bir uygulama indirmemiz gerekiyor. İndirdiğim o uygulamanın linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Gimbal'ımızın ağırlığı sadece 405 gram. Tek elle çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Hemen içerisinden çıkan diğer kutumu da açıyorum. Paketimin içerisinden bir adet de bez çantası çıktı. Koruma çantasını taşıyamayacağınız her yerde bez çantayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gimbal'ımı içerisine koyuyorum. Bu şekilde ister elinizde ister montunuzun veya ceketinizin cebine bile koyabilirsiniz.
Ya da görüldüğü şekilde koruma çantasında taşıyabilirsiniz. Görüldüğü üzere bez çantanın dışında bir de gimbal'ımızın ayakları çıkıyor. Bu ayakları kullanaraktan gimbal'ımızı sabitleyebilir, bu şekilde de çekimler yapabiliriz. Birçok mağazada gimbal'ların ayaklı ve ayaksız olarak satışları mevcut. Ayaklı olarak bundan 6 ay öncesine kadar 800 TL'ye alabilirken şu an için 6 ay içerisinde hemen fiyatlar arttı. 1000 TL, 1300 TL'ye kadar ayaklı yani tripodlu gimbal'larımızı alabiliyoruz. Ben alışveriş yapmış olduğum sitenin linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Bakabilirsiniz. Ayrıyeten içerisinde bileğimize sabitlemek için bu ip çıkıyor. Kimileri için bu ip çok gereksiz gibi geliyor. Hatta buraya takmıyor bile, direkt kullanmaya başlıyor. Ama bence çok gerekli. Özellikle deniz kenarı, havuz kenarı gibi riskli bölgelerde bunu kullanmakta fayda var. Veyahut da dağcılıkla uğraşan, sporla uğraşanlar çekim yapıyor. O esnada bunları kullanmalılar. Diğer türlü gimbal'lar düşebilir, geri dönüşü olmayan hasarlara neden olabilir. Osmo Mobile 3'te en sevdiğim özelliklerden bir tanesi herhangi bir yere ya da yüze odaklayabilmek. Sabitlediğimiz kameramızı yüze odakladığımız takdirde çekim yapması için ikinci bir kişiye gerek kalmadan kamera otomatik sizi takip edecektir. Paketimizden 4 adet de sabitleme süngeri çıkıyor. Telefonumuzu takacağımız bölgeye bunları yapıştırıyoruz ki telefonlarımız daha sabit durabilsin. Gimbal'ın Osmo Mobile 3 serisine her telefon olmuyor ayrıyeten arkadaşlar. Maksimum 240 gram ağırlığında olmalı. 9.5 milim kalınlığında ve son olarak 62-88 milim genişliğinde telefonlar kullanılmalı. Ayrıyeten size hemen tuşlarından da bahsetmek istiyorum. Burada bulunan tuşumuz zoom yapma özelliği var. Gimbal'ımızla telefonlar arasındaki bağlantıyı kurduktan sonra rahatlıkla yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Büyük tuşumuz ile sağa sola, yukarı aşağı istenilen tarafa çevrilebilir. M tuşuna bir kez basıldığında fotoğraf veya video arasında geçişler yapılıyor. İki kez tıklandığında yan veya dik olarak çekim yapabiliyorsunuz. Üç kez tıklandığında da anlık uyku moduna geçiyor. Böylelikle şarjdan da tasarruf etmiş oluyoruz.
Bir de gimbal'ımızın üzerinde bulunan ledler, ışıklar ne kadar bataryası olduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim gimbal'ımızın bataryasına. 2400 mAh boyutunda bir bataryaya sahip. Yani 10 voltluk bir adaptörle 2,5 saat içerisinde şarj olabilir ve yaklaşık 15 saate kadar çekim yapabiliriz. Bu demektir ki sabahtan akşama kadar neredeyse rahatlıkla kullanabiliriz. Ayrıyeten telefonunuzun şarjı azaldığında gimbal'ınızı şarj aleti gibi de kullanabiliyorsunuz. DJI Osmo Mobile 3'ün çok fazla özelliği var fakat ben hepsini çözebilmiş değilim. Şimdilik beğendiğim ve önemli bulduğum kısımlarını sizlerle paylaştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.